Çapraz, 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 yavaş, yavaş, yavaş. At, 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 çapraz.
Dün itibariyle başlayan e, kar yağışının ardından Haliliye Belediyesi kar küreme araçları, kepçe ve tuzlama ekipleriyle hiç bizi e, yalnız bırakmadılar. E, bugün de aynı şekilde dün kalan yerlerden e, devam ediyoruz. Ben buradan Sayın Mehmet Can Polat'a şahsım ve mahallelim adına çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
Ben Şükrü Akçan, Ahmet Yesevi Mahalle Muhtarı. Ee, malum Urfa'da e, son zamanlarda kar bekliyorduk. Çok şükür kar da yağdı. Kardan sonra bugün de buzlama oldu. Buzlama sebebiyle Haliliye Belediyesi'nin e, çalışması şu anda kar küreme çalışması başlatılmış. Tüm buzlanma olan sokaklarımızda Kar ekibimiz, tuzlama ekibimiz e, çalışmaktadır. Ben şunu söylemek istiyorum. Başta Mehmet Can Polat ve ekibine mahallem adına çok teşekkür ediyorum.